Bak şimdi aşırı bir yağış var. Ve ben sadece çekiciyle gittiğim için biraz yavaş gitmek zorunda kalıyorum. Hız sınırı 80 kilometre. Şurada gösteriyor. Ama arkamda da bir dünya insan var. Bak. Takip ediyorlar beni arkadan, görüyor musun? Ben 60 kilometre hızla gidiyorum. Ve bir tanesi arkadan bana selektör yapmıyor. Bak dikkat et. Görüyor musun? Ve benim de önüm boş. Hadi yürü deyip de böyle selektör kolunu kıran tipler yok arkamda. Görüyor musun? Bak bayağı bir kuyruk oldu. Ya medeniyet herhalde bu ya. Çünkü çekicinin yağışlı havalarda daha fazla kayacağını o arabanın içerisindeki, yani arkamdaki arabanın içindeki sürücüler biliyorlar. Yani daha ne diyebiliriz ki, ne denebilir ki bu duruma? Türkiye'de olsaydı aynı durum nasıl karşılaşırdık, nasıl bir tepkiyle karşılaşırdık? Bunu tahmin etmek çok zor değil herhalde. Evet, kazasız sürüşler.